Üreten Şanlıurfa için birlikte yönetelim. Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde 22 Şubat 2023 tarihinde yapılacak olan müteşebbis heyeti yönetimine adayız. Üreten Şanlıurfa için birlikte yönetelim sloganıyla Mavi Liste adı altında gireceğimiz seçimlerde Şanlıurfa'nın ihracatta istenilen noktaya gelmesi, yeni pazarlar oluşturması çok önemlidir. Dijital dönüşüme uyum sağlayarak marka çeşitliliğini arttıran, şeffaf, katılımcı bir yönetim anlayışıyla sorumluluktan kaçmayarak ekonomide ve istihdamda büyüyen bir organize sanayi bölgesi için değerli tüm sanayicilerimizin desteklerini beklemekteyiz. Sanayicilerimizin geçmişten gelen başarı ve tecrübelerinin rehberliğinde üreten, sanayileşen, büyüyen bir Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi için 17 vizyon projemizle yönetime adayız. Üreten Şanlıurfa için birlikte yönetelim. Yönetim adaylarımız: 2019-2022 yıllar arasında müteşebbis heyetimizin ilgili kamu kurum ve kuruluşlara yapmış olduğu girişimler neticesinde organize sanayi bölgemize kazandırılan hizmetlerin bazıları: 233 yatırımcıya fabrika yer tahsisi sağlandı. Tahsisi yapılan parsellerin alt ve üst yapı çalışmaları tamamlandı. 376.746 metre XLP kablonun yer altına alınması sağlandı. Halkbank hizmet binasının açılması sağlandı. Şanlıurfa Sanayi Bölgesi'ne su götürme ihalesinin yapılması sağlandı. 4500 dönüm ilave genişleme alanı kazandırıldı. 100 artı 100 megawatt gücünde 2 adet trafo OSB'ye kazandırıldı. Bugüne kadar hayata geçirilen projelere desteklerini esirgemeyen Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank'a, Şanlıurfa Valisi Sayın Salih Ayhan'a, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'na, Şanlıurfa Ticaret Borsası Başkanlığı'na ve diğer tüm ilgililere teşekkür ederiz.
Üreten Şanlıurfa için birlikte yönetelim. Hedeflerimiz: Önümüzdeki 4 yıllık süre içerisinde 100 bin kişi ek istihdam, yıllık 1 milyar dolar ihracat yapmak. Başarı ve tecrübenin öncülüğünde büyüyen, gelişen, markalaşan, sanayileşen ve çevre şehirlerle rekabet eden ihracat odaklı bir Şanlıurfa OSB'nin gelişimine öncülük etmek. Projelerimiz: GES köy projelerinin geliştirilmesi. OSB bünyesinde bulunan fabrikaların yetersiz kalan çatı GES'leri için arazi tahsisi yapılarak GES tarlalarının kurulması hedeflenmektedir. Enerji maliyetleri düşürülecek. Enerji Bakanlığı ile yapılacak girişimler sonucunda indirici trafo merkezleri kurularak enerji maliyetleri düşürülecek. Lojistik merkezleri kurulması. Dış ticaret işlemleri Gümrük Müdürlüğü ile koordineli bir şekilde OSB'de yapılacak. Alternatif dış pazarlar geliştirilerek sanayicimizin hizmetine sunulacak. Laboratuvar merkezi kurulması. Sanayicilerimizin ham madde, mamul, yarı mamul gibi ürünlerinin kontrolleri için OSB bünyesinde Pamuk HIV, Uster Tester 6, kömür kalori ölçme cihazlarından oluşan laboratuvar merkezinin kurulması sağlanacak. Mevcut arıtma tesis kapasitesinin arttırılması. OSB bünyemizde mevcut arıtma tesisinin kapasitesinin yetersizliği, sektörel çeşitliliği olumsuz etkilemektedir. Bu sebepten arıtma tesisimizin kapasitesini arttırmayı hedeflemekteyiz. Pamuk Akademisi kurulması. Türkiye pamuk üretiminin %55'ini karşılayan bölgemizin OSB bünyesinde kurulacak Pamuk Akademisi ile sanayicimizin ihtiyacı olan katma değerli pamuk ürünlerin çıkarılması sağlanacak. GAP Pamuğu markası oluşturulacak. İnsan kaynakları ofislerinin kurulması. OSB bünyesinde oluşturulacak İnsan Kaynakları birimiyle iş başvuruları bir havuzda toplanarak sanayicimizin ihtiyaçlarına göre yönlendirme yapılacak. İşkur'la koordinasyon yapılarak firma İK birimlerine bilgi akışı sağlanacak.
Altyapı ve çevresel sorunların giderilmesi, gelişen, büyüyen, yaşanabilir organize sanayi bölgemizde yeşil alanların oluşturulması, orta refüj peyzajlarının ve kaldırım alanlarının yeniden düzenlenmesi sağlanacaktır. Sosyal ve idari alan projeleri. Sosyal amaçlı kafeterya, restoran, spor tesisleri ve konferans salonlarının yapılması hedeflenmektedir. Konaklama hizmeti verilecek bir yerleşke kurulması. OSB bünyesinde konaklama hizmeti verecek yerleşke tahsis edilecek. Katılımcı Sanayi Meclisi. Yönetimde şeffaflık anlayışını egemen kılabilmek adına yılın 4 çeyreğinde tüm sanayicilerimizin katılımıyla yapılan faaliyetlerin veya planlanan faaliyetlerin önerileri alınacak, yönetim süreçlerine tüm sanayicilerimizin direkt katılımı sağlanacaktır. OSB Çarşı. Şanlıurfa OSB bünyesinde üretilen tüm ürünlerin teşhir ve tanıtımına dönük OSB Çarşı kurulacak. Sektörel çeşitliliğin arttırılması. Sektörel olarak yapılacak olan yatırımların dengeli bir şekilde yapılması, çeşitlilik anlamında ihtiyaca göre yatırım firmalarına karar verilmesi, yatırımcıların doğru yönlendirilmesi sağlanacak. Yatırım buluşmaları. Kamu kuruluşları, üniversiteler, dernekler, odalar ve özel sektör temsilcilerini yatırım buluşmalarıyla bir araya getirerek Şanlıurfa'mız için neler yapabileceklerimiz değerlendirilecek. Teknik Eğitim Merkezi'nin kurulması, OSB Müdürlüğü ile yüksekokul ve meslek liseleri arasında protokol yapılarak fabrikalarda ara eleman ihtiyacının karşılanmasına yönelik çalışmalar yapılacak. OSB işbirlikleri, diğer illerdeki OSB'lerle işbirlikleri yapılarak istihdamı arttıracak projeler ve çözümler oluşturulacak. OSBÜK'te yönetimde etkin rol alınacak. Teknokent'le OSB'nin entegre edilmesi. Teknokent fırsatlarını sanayicilerimizin daha etkin kullanabilmesi için çalışmalar yapacağız. Oy kullanabilmeniz için Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan yetki belgesi almayı lütfen unutmayın. Üreten Şanlıurfa için birlikte yönetelim.